Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Öncelikle sarı dolar vakası hala geçmedi. O yüzden yedek olarak açmış olduğum kanala abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Desteğinize çok ihtiyacım var gerçekten. Yardımcı olsanız sevinirim. Bir video bu kanala, bir video da o kanala atacağım. Bugün arkadaşlar burada rekor denemesi yapacağız. Zaten kardeşimiz motorun rekorunu geçmiş. Videosu da var, ona da bakacağız birazdan. Ve şu an beraber oyuna girip edit map'inde rekor kırmasını izleyeceğiz. Bakalım kırabilecek mi? Sizler de eğer rekor kırabileceğinizi düşünüyorsanız Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bugünkü mağazayı sizlere göstermek istiyorum. Sevilen kostümler var. Görmüş olduğunuz gibi. Şunun kanadını çok seviyorlar. Sırtlığını çok seviyorlar. Siz de almadan önce gençler sağ alttan Samet Parlak koduyla bana destek olmayı unutmayın diyorum. Yani gençler yapmanız gereken
Toksoy.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımda G B P Aspect var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Adın ne? Seni biraz kısaca tanıyabilir miyiz? Az bir şey.
Ee, adım Umut. İstanbul'da yaşıyorum. Ama şu an Antalya'dayım.
Kaç yaşındasın Umut?
on bir, on ikiye gireceğim on sekiz Kasım'da.
Vay, on bir yaşında rekor kırmış arkadaşlar. Videosunu bize attı. on sekiz on sekiz yapmış. Bundan önceki rekor Derman'daydı arkadaşlar. on sekiz on üç yapmıştı buraya gelip videoda. Bakalım kaç yapacak? Buradan aşağı indi. on sekiz on üç yapıyor.
On üç.
Rekor geldi.
Helal.
Kendisi şu an on sekiz on üçü geçerse yeni rekorun sahibi olacak. Rekor olarak gençler benim yanımda yaptıklarını sayıyoruz. Çünkü Aspect'te video dışında on sekiz on sekiz yapmış. Yani onu rekor olarak almıyoruz. Yani şu an burada yapacağını rekor olarak alacağız. Aspect, Umut hazırsan rekoru kır kardeşim, içinden geç buranın. Hadi bakalım.
Ah.
Evet, başladı arkadaşlar. Heyecanlı, heyecan dorukta. Bakalım kaç yapacak. Açıkçası ben on sekiz on üçü geçeceğini düşünüyorum. Çünkü gönderdiği videoda siz de gördünüz zaten, öncesinde gösterdim sizlere. on sekiz on sekiz yapmış. Bakalım kaç yapacak. Evet, burada ufak bir takılma oldu. İyi gidiyor. Kanka istersen ben mikimi kapatayım ya. Sen beni duyma.
Olur. <clears throat> Tamam.
Heyecanlanırsın. Evet arkadaşlar, şu an mikrofonumu kapattım. Umut beni duymuyor. Rahat rahat konuşabilirim. Heyecanlanmasın diye böyle bir şey yaptım. Çünkü ben konuştuğum sırada heyecanlandığını fark ettim yani. Evet, bakalım nasıl? Güzel. Arkadaşlar burada uzaktan kombatla vurabiliyorsunuz. Ve bu avantajı kullanıyor. Güzel kullanıyor bak, zaman kaybetmiyor. <gasps> Vuramadı. Orada vuramadı sanki. Bir tane vuramadı. Orada vurdum mu onları ya? Bilmiyorum, bilmiyorum. Arkadaşlar yorum sizde, tam göremedim. Bir iki tane sanki kaçırdı gibime geldi.
Onu videonun sonunda soracağım kendisine. Bakalım kaç yapacak. Aga çok şaşırdı, heyecanlandı, yazık yazık. Bak normalde yaptığında inanılmaz hızlı. Ama şaşırıyor, şu an heyecanlandı. Fazla heyecanlandı gibime geliyor ama ona mikrofonu kapatmama rağmen böyle yani açsaydım demek ki hiç yapamayacaktı. Evet, doksanı hızlı atıyor. Oo bak bunu hayatımda ilk defa gördüm böyle yapanı. Normalde ilerliyorlar derken doksanı kaçırdı. doksanı kaçırdı. Şu an bıraktı sanki öyle birazcık. Bakalım kaç yapacak, iyice şaşırıyor. Morali kalmadı, yazık lan Umut. Aga be. on bir yaşındaki Umut. Attığı videoda on sekiz on sekiz yapmıştı arkadaşlar. Şu an çok heyecanlandı. Kendisine şunu teklif edeceğim. Bunu yaptıktan sonra e, eğer yapmak isterse tekrar bir video daha alabiliriz arkadaşlar. Yorum, yorumunu alacağım yani kendisinin. Muhtemelen rekoru kıramayacak ve bu kadar şaşırmasıyla rekor kıramaz diye düşünüyorum. Ama on sekizi de geçer diye düşünüyorum. Yani sonuçta editleri hızlı arkadaşlar. Sonra doğru geldik. Bakalım kaç yapıyor? on sekiz sıfır bir yaptı. Umut!
<chuckles> Efendim Samet abi.
Ne oldu ya öyle?
Ya ping çıktı yarısında doksan bile atamadım.
Ping mi çıktı?
Evet.
Aga be, anlık gidiyoruz. Nasıl ping çıktı oğlum ya? Yoksa bahane mi?
Ya İstanbul'da otuz yirmi ping alıyorum. Şimdi full altmış ping alıyorum. altmış ping'de de, eee, edit açılmıyor düzgün.
Ha. Anladım kanki. Arkadaşlar normalde size az gibi gelebilir ama düşük pinglerde o fark ediyor. Umut, ne yapacağız?
Efendim Samet abi.
Rekoru kıramadın. Bir daha denemek ister misin sonra?
Olur.
Ama bir şartım var.
Dinliyorum Samet abi.
Bak bu videoya bir like istiyorsun. O like sayısı gelirse eğer sana tekrar protest yapıyoruz ve burada rekoru kırıyoruz.
beş bin beş yüz like gelirse, eee, tekrar.
Gelir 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 gelir. Bizim gençler atar. Arkadaşlar ben inanıyorum. Sizler atarsınız. beş bin beş yüz like ile rekor denemesini tekrardan yaparız. Şimdi senle V S mi atalım, bir de aim'ini görmek istiyorum. Dur aim map'ine geçelim, sonra V S atalım. Arkadaşlar bakalım aim'i nasılmış Umut'un. Hep beraber göreceğiz. on bir yaşında bu arada. on bir yaşına göre yine on sekizi geçtin. Mükemmel yani. Buraları hiç denedin mi? Çalıştın mı? Evet, bir, iki,
Evet.
üç vurdu, dört vurdu. Güzel vuruyor bak, hızlı vuruyor. Çok beklemiyor. O yönden bayağı iyi yani. Ben anlamadığım şey, buradan nasıl vücuda vuruyorsunuz abi?
Yo, ben de
Buna nasıl? Allah Allah. Güzel güzel. Evet, buradaki arkadaşlar botlara geliyoruz. İkinci botlar sağa sola doğru hareket ediyor ve bunları vurmanız lazım. Aim'inizi burada geliştirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Helal, fena değil. Aim'in fena değil. Zaten editin, editi iyi olanların genelde aim'i iyi oluyor ya. Evet bakalım, son iki tane bot kaldı.
Öldü mü Samet abi? Ha, ölüyor.
O da gitti, tamam öldü. Devam et abi, kayarak şey yapacaksın Scar'la buradan. Biliyorsun kayacaksın abi. Cupparak kay bakalım. Hadi bakalım, evet. Bakalım alabilecek. Bayağı hızlı kaydı. Hem de zor silahla. Oğlum Scar'la sıkıyoruz normalde biz burada. Evet, bir tane kaçırdı.
Bir şey olmaz.
Evet, bir tane kaçırıyor. Güzel yaptı burayı da. Şimdi burada Deagle ve av tüfeğiyle o üç yüz altmış geliyor ve yok etti.
Hop, alamadı onu. Deagle aldı. Hadi bakalım, auto fail al onu. üç yüz altmış. No scope, hop. Helal. Deagle show. Deagle o çöp. Deagle çöp. Umut Deagle çöp.
<chuckles>
Evet, buraları alacak şimdi. Hiç kaçırma. Üçünden hiç kaçırma. Tamam, güzel. Devam et. Koş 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 koş. Şey gibi düşün. Böyle pro turnuvadasın. Oyunun sonuna kalmışsın ve sağın solun her yerini kapatman lazım. Adamlar dolu her yerinde. Öyle gir. Tamam mı? Sağda solda adamlar dolu.
Tamam.
Heh. Hiç açık vermeden gitmeye çalış. Aynen. Bak çok iyi yapıyor. Burada mesela arkadaşlar açık bırakanlar oluyordu. Bak sağını solunu üstünü her yerini on numara kapatıyor. Görüyorsunuz değil mi? Burayı bu şekilde yapmanız lazım. Helal olsun bak, aim'in de iyi. O sondaki Turtle'ın da iyi. Güzel, beğendim. Şimdi ben senden korkuyorum. Ve satacağız ama.
<chuckles>
Ne yapacağız? Atalım mı atmasak mı?
Atalım atalım.
Şaka yaptım oğlum, ne korkacağım ya. Biz ne adamlar gördük burada. Gül gül öldük. Hey, gel bakalım. Evet arkadaşlar, yoruma yazın. Sizce Umut mu kazanır, ben mi kazanırım? Açıkçası Umut bayağı hızlı ama bizde de aim parlak hilesi var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani vurdum mu tak diye yok ederiz. iki yüzü çakarız. Aa, üç olan kazanıyor, tamam mı? üç olan kazanıyor.
Tamam.
Aa, ikinci pump'ı kaçırmasam almıştım. otuz canı vardı ya. Daha az hatta. <gasps> Kaç canı vardı orada?
Göremedim ki.
Ya inanılmaz, gel başla bakayım. Sen niye öyle yapıyorsun yandan mandan? Bir şeyler yapıyor mu bu?
O hızlı çıkma taktiği.
Baksana abi, taktik maktik yapıyor bu ya.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Abi bu ne, aynı şeyler oluyor ya. Dur abi, sen niye başlatıyorsun? Bırak lan. Sayılmaz abi, bu taktik yapıyor.
<chuckles> Samet abi.
Ne ne? Abi bu ne ya? Benim niye az vuruyor? Ha ha ha. Gel bakalım. Abi bu ilk başta kendi başladı, sürekli hile yaptı orada, ben onu anladım. Bırak lan, ben başlayacağım. Bırak, Allah Allah. Sürekli kendi başlıyor, oradan taktik yapıyor. Görmedik sanki. Abi nasıl ya? Uy! <laughs> Oğlum çok iyiydi be. Çok iyiydi. Gördün mü?
Evet.
Nasıl yamulttum ama beyitler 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 beyitler. iki iki oldu. Çok hızlı oluyor mesela ya. Kızgın günler üstüne düşmüş dolunayım ben.
Samet abi beni blokladın.
Ne oldu ya?
Beni blokladın. Böyleydi ya.
Nasıl? Ha?
Şöyle kaldım.
Allah Allah. Çok kenarda durma oğlum sen de. Başlıyorum.
<laughs> Bak. Ya abi onu yapma işte. Hop, sayılmaz, sayılmaz bu. Sen de beni blokladın anasını. Bak şunu adam akıllı başlat, tamam mı? Bak adam akıllı başlatıyorum. Geç lan uzağa. Uzağa git. Git.
<chuckles>
Git uzağa. Tamam, yaslanıyoruz mu?
Nereye?
Tamam, ben de yaslanıyorum. üç iki bir başlıyorum.
Yaslan.
Ya oğlum yanımda durma, sağa geç. Heh, üç iki bir başladım. Tamam bak, bunu alan kazanıyor. Daha uzatma yok, tamam mı?
Tamam.
Abi başlayacağım. Bu ne, hep aynı şey oluyor ya. Aa! Lan! Evet arkadaşlar, beni yendi. Görmüş olduğunuz gibi üç iki veya dört iki. Kardeşim söylemek istediğim bir şey var mı videoya? Bayağı iyisin ama heyecanlandın arkadaşlar, onu fark ettiniz zaten. Heyecanlandı bayağı. Değil mi?
Bak abi şimdi şansıma bak. Şu an elli beş ping, map yaparken yetmiş ping'de.
Sıkıntı yok kanka, like. Bence bir daha iste.
beş bin beş yüz like gelirse bir kere daha protest.
Bak öyle güzel bir şekilde söyle ki. Yani ben bu videoyu izleyen kişiyim diyelim. Arkadaşlar sizin yerinizde ben varım. Ben diyeyim ki aa bu kardeşimiz gerçekten istiyor rekor kırmak ve bir dahaki video çıkmak istiyor. Bu beğeniyi atayım diyeyim yani. Öyle bir şey de ki.
beş bin beş yüz like, e, atın, motoru geçeceğim. Arkadaşlar beş bin beş yüz like atarsanız bir kere bir tane daha protesti gelecek. Samet abi protesti.
Evet, onu herkes biliyor zaten.
Lütfen like atın ne olur. Lütfen ağlarım ben.
Çekmiyorum oğlum sen de ikinci video. Bay bay. <laughs>
<chuckles>
Evet arkadaşlar, beş bin beş yüz like gelirse devamını çekeriz kardeşimizle. Umarım beğenmişsinizdir diyorum videoyu. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Yedek kanalıma, öbür kanalda abone olmayı unutmayın. Oraya da bir video gelecek, haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.